Hortum girer.
4-5 tane.
10 tane.
Al o zaman. Ay şu çok da küçük tatlıymış.
Sen atacağın yere.
Aa.
Ahmet.
<laughs> Dur hele ya. Azıcık seviyor. Gelmez belki. Anam geliyor vallahi.
Oşt oşt.
Hadi.
Oş oş.
Kızdırırsanız ısırır.
Koş.
Michael. Michael.
Ne yaptın Fatma teyze? Ve bir göç meselesi.
Benim telefonum nerede gitti? Yanında mı?
Şuna koy. Kat Mustafa. Şöyle kat şunu. Bunlar da aşağıda kova. Biri de birinin birinde kolu kırılık.
Helal ha Yusuf, yapıyorsun ha.
Sabah anlar ya ne kadar olsa köy çocuğu.
Koyacağım ona da.
Azıcık. Şu önce şu büyük kovaları doldur Mustafa. Ondan sonra onun küçükleri. Bunlar
Ne çok yakıştı be eline. Çok yakıştı eline.
Çok.
Çok.
bunu çıkarıp bunu çıkarıp. Bal var.
Var değil mi onun içinde?
Bu ne? Yenge mi getirdi bunu? Gül reçeli mi?
O gül reçeli gibi.
Evet.
Ha?
Hayırlısı. Hayırlısı.
Neyse geldiğinde tanıştırırım. Ben mangal yaparsın belki bize.
Sen bana şimdi
He he buranın.
O bugün geldi. 2 gündür yok.
Haşlandı, ateşe koyuverdim dedim. Odun var, şey var şurada dedim.
Şimdi
El bir de
İki adamı yakmayayım dedim.
köpekler gelirse ne yapacaksın sen?
elin altında kalabalık.
Köpek var orada, köpek. Konuşuyor konuşuyor.
Oraya gidiyor zaten. Eşek neredesin?
Yemek istiyor, yemek istiyor.
Evlerinde içer içer inşallah bu kahveleri.
İnşallah.
İçersiniz ama.
İnşallah.
Banyo yapaydım.
Biberler.
Arsız mısın sen?
Yiyeceğimiz, içeceğimiz bir sürü ben oldu.
Ama bağırma.
Olmuyor.
Ne ettin ki?
Besami abi fakir Allah razı olsun. Bir kere razı olsun dedim o zaman da.
Ne oldu?
Sen bizim balkonumuza çıkmışsın.
Adamcağız yardım etti, suyu yapıp.
Nereye gittin? Nereye sen?
Yok, çok.
Kırmızı kart yedin.
Eşek eşek nereye gittin?
Hayır işlerin bu dedim.
Yok, çok iyi niyetli.
He, yok eskiden beri severim Besami abi.
Yok, çok Allah razı olsun.
Amanın şeyi geldi buraya benim. Oraya
Tuttum ben de. Maşallah gene ışkınlayı.
abim getirdi, kuruttuk. Torbayla getirdi.
İyi, yeter.
Mine üçümüz şeyini temizledik.
Yani amcanın mı?
Şu şeyi keser.
He.
Şu gölgeli bulma işlerinden kestim. Anam iş yapıyor bu uçtan, neyse toplanır da el olsa temizlenir.
Ve
Yani cevizliyle fındıklı da güzel oldu da bunu en çok sevdiler bizimkiler.
Şaka mı ha?
bizim kız marifet demiş de biz görmemiş muhabbetini.
Zorsunuyor.
Bak bak.
Geliyor mu?
Ben gidiyorum.
İşte bayramdan önce de gittik gene süt alacaktık.
İyi gidiyor. Aynı azman.
Vardı. Baktım gene orada kaçar dedim bunu toplayayım.
Boştan boşa gitme. Sana orada bir şey vermeyecek.
Bir kutu da o oldu. Şimdi iki kavanoz şeyimiz oldu. Birini Ömer'e gönderdim.
Meğersem varsa yaprak burada, onu yerik burada.
Ye.
Aşağıdakini de aşağıda yerik. Geçen seneden kalan asma yaprağı.
Bir şey olmaz.
Asma yaprağı onu çıkardım sardım. Sadece kacağımı verdik onu.
Ne?
Azman.
Şirinlerdeki.
Azdım azdım.
Şirinlerdeki azman. O da Gargamel gibi sopasıyla gidiyor.
Orada bir sürü vardı.
Benden beraber ta yola geliyor.
Pantolonunu göstersene bize.
Lan toplu onca az mı?
He?
Olsun.
Benden ta yola gidiyor.
Bak hangi kol tarafında varsa oradakini kes. Bir de yoldan taraf hani biraz açılsın diye, ceviz ağacıyla birbirine girmesin diye de açılsın.
Anne girmeye çalışıyor. Giriyor giriyor.
Tamam bakın bak.
Abo.
Anne gel hele.
Bırak kız kadın işi varsa.
Yok o kendi de bir de.
Ne örüyorsun orada, ne örüyorsun?
Düşme ha.
Anlamadım.
Başımıza.
Nören nören dök.
Şaka masana götürüyoruz.
Hamur mu diyor?
Evet evet hadi.
Ay ben ne için çağırıyor bunlar diyorum.
Ne yapacağım ben?
Hani Muharrem?
Burada.
Aha burada.
Aha aha sesime gel sesime.
Sesine gerek bakın dur şuraya bakayım.
Şimdi sen bana ne dersen oradan keseyim bunu.
Tamam tamam tahıl aldın mı?
Kısa oldu uzun oldu deme.
Topladım.
Kesecek bir şey aldın mı?
Bakayım.
Bıçkı aldım sizin alt kattan.
Küçücük. Yılın ilk ıhlamuru.
Şimdi.
Bak.
Ben.
Neredesin şimdi?
Aha gel.
Şu kolları kes bak o koldan.
Şimdi sen bana önce şu benim çıktığım tarafı söyle de buradan öyle.
Ondan sonra bunun da uçlarını zaten belli. Bilmiyorum kızlar ne?
Fadime abla. İleri koy. İşler evine
Kırklansın da bir kıtlamadık.
O zamandan beri ıhlamur toplamadık.
Bir 5 yıl daha toplamazsın gibi.
O gidişle de.
Muharrem bak şu köke çık. Onun depelerinden çok diplerinden değil depesinden depesinden onu daya kes. Şu öbürü gölge oluyor zaten onu kestirmeyin.
Bahçede varmış baba, onları ben
Kesersek hepsi iner herhalde.
Kessin onun uçlarını da kes.
kendi aramızda nikah yaptık. Aile arasında aşağıda işlerim var, o yüzden aşağıda.
Sade. Şu uçlarından uçlarından.
Geri geleceğim.
Nereli?
Elazığlı.
Şöyle ben vurayım orayı. Al boyun birazcık daha uzun gibi Muharrem abi.
Şey tepede oturuyorlar.
Evet.
Boyun.
O Esentepe'de şurada var ya.
Hadi al bana.
Dolardı çok.
Dışında çalıştığı için ben burada kalacağım belli bir süre. Daha sonra ayrı eve geçeceğim. O gelene kadar da buradayım yani. Çünkü Hüsnü abla görmüş, anneme sormuş herhalde.
Ben hayatımda ağaç kesmiyor ki buradan başka.
Neyi?
Ha?
Allah Allah.
Ya onun babası yakın zamanda ölmüştü, çok tutmadı.
He, ben beklenen adam olsa tamam da beklenen adam keser.
O yüzden ben düğün yapmak istemedim.
Muharrem bizim cevizi çırpar, ıhlamuru keser fukara.
Yani cenazeleri vardı, eğlenceye gerek yoktu öyle. Hani dedim gene kendi tarafımızdan yaparız bir şey. Sağ ol. Allah razı olsun.
Bura iyi ya, güzel gölge olur bura.
Ha?
Gölgesi iyi olur buranın.
He, şu onu ateş yaktığımız yere ya, onu hiç kestirmedim.
Gelen duyan şaşırıyor zaten. Bekar kalacağım zannettiler belki.
O kalsın, şunun tepelerini tekerlersen yeter kızım. Şu bahçeye giden taraf ucu.
Başınızda mı kalacağım sandınız dedim soranlara.
Onda yok gibi alt uçlarında.
Hangisi?
He, onu kaynım topluyor, kesti orayı.
Düşünmüyordum yani ama kısmet bir anda oldu yani. Zaten yeni biri değil.
Şu yukarı sen şöyle aç, hem açılır.
Hani benim tanıdığım biri değil. 2 senedir görüşüyorduk zaten.
2-3 kere kestim ağaçları zaten bu.
He.
Daha o gelene kadar dedim bekleyeceğim de evlilik ederim.
Maşallah her
Şurada da
Yani yaşım da geçmeden saygı olur belki.
sene iyi büyüyor herhalde bu ya. Kaç seneden beri kesiyor kesiyor.
Su mu?
he bak hele Muharrem, şurada da çatı yaptırdık ya.
Annemle
He.
Bu kollar da gitti burada, kesildi.
görüşemiyorum. İstiyorum.
Onu vermedi, onu vermedi. Öyle kaldı işte.
He, daha var yani.
Kim?
Daha vardı böyle.
Daha kestireceğim bunu sen.
Şunu tekerle, şunun tepesini.
Kim?
Ya orada hem ıhlamur var hem açılsın baksana dip gibi olur.
Şu oğlum diyor.
Depelerden.
Şu oğlu.
He he, depelerden. O kolunu şu aşağı giden kollar işte.
İşte depelere ince anne gevrektir bu. Oraya çıkarsa gider yani.
Süs köpekleri arkanda abla.
Ne?
Süs köpekleri arkanda.
Biz gazı gördük, gazı göremedik.
Ne yapıyorsunuz orada? Ne yapıyorsunuz? Bana cevap verin. Ha? Ne yapıyorsunuz? Ama sevmeyeceğim. Kaşınıyorum ben.
Şunu kessene.
Dokunamam. Gelme.
Tepeden kes kes he. O koldan kes oradan. Hepsini öyle kes.
Büyük anneniz kızdı.
Sahibiniz kovuyor sizi.
Hadi gidin. Git buradan. Git. Gelme. Git. Git buradan. Git. Oğlum git buradan.
O dikkat et o kastına ha.
Büyük anneniz kızdı.
Seni düşürmesin. Kalıyor mu?
Yani çok sağlıklı değil o baktın abi.
Bize çocukların şikayetleri şey diyor ya anne baba.
Kedi kayboldu bunları görünce.
Bazen korkuyor, şey, sıkıştırıyorlar onu.
Sen kollarını kes, kendi aşağı düşer o kollar kesildi mi kızım. Alttakini da kes. Aşağıdakileri.
Keseyim mi ya da?
Kes kes. Dedik gökyüzünü gerek ya. Şey gibi kaldık, mağarada kaldık gibi. Tamam, öbürünü ucu topla.
Sana vereceğim toplamam böyle.
Alttakiler kalsın bence. Şey. Vallahi çok güzel düştü.
<laughs>
Orada çiçek yok fazla ha. Ha.
İyi Mustafa sana doğru düşmedi, sen orada.
Olsun, açılsın.
Ha, tertemiz oldu.
He.
Üstüme düşersen de kaçarım herhalde ya.
Şu tepedekini.
Hangisini?
Şu onu kesici mi?
Kaçabilir mi?
Tertemiz oldu. Tertemiz oldu. Tamam.
Ha, şunu arkandaki. Ha, oraya bak. Şuraya. Ve kestirdik ki geliş oldu. Keşke.
Dış güneşiniz var mı? Koyayım yerine göre.
Tuttu nerede aldın?
Aşağıda.
Şey Bodrum'da.
Bodrum'da.
He, bizim he. Yok,
He, o zaman.
Yok yok, bizimki o.
emmingini verdim. Tamam.
O elektrikli şu ondan kestici zannettim.
He. O amcamın.
Bıçkıyı getirdi. Ondan olmaz abim başka
Hani güzel kokuyor.
Hmm.
getirdi.
Bir çay dökülmekten.
Ben de var, dökülmeyin de var.
Şey olsun, dama sererek orada kurur.
Ya bir çiçek kadar çıksa yeter.
He.
Ablam gele falan belki.
Güzel alacak.
Bu sene geç mi oldu bu ıhlamur? Ben onu anlamadım.
Yok, bu ıhlamur geçmedi öğrendiler.
Biz hiç anlamadık.
Beni bir görsün yeter.
Dur geliyorum bir dakika.
Yok, sevdiğim bir isim.
Niye başka bir isim koymadın?
Michael.
Şuna latte koy.
Michael Jordan, Michael Jackson, Mike Tyson.
Beyaz sarı ya.
Daha ne olsun? Dünya şeyleri.
Şuna latte koy, latte latte.
Adı çok.
Şunun adı ne biliyor musun?
He, latte koy ona.
Elşan.
Eyşan mı?
Allah Allah.
<laughs> Eyşan, Eyşan.
Ömer olsun diğeri de o zaman.
O dişi ha.
Ha, o belli zaten dişi olduğu.
Bu dişi.
O belli.
Bu erkek, bu dişi.
Seni Eyşan seni.
Yüzünün bakışından belli onun dişi olduğu.
Kedi gibi bir şey olsa.
Neşe aklıma geldi.
Kız arkadaşımın köpeği var, aynı.
Neşe aklıma geldi Mustafa.
Allah Allah.
Çok benziyor.
Aklına geldiyse geç olmuyor mu?
Daha bu çocuk bunlar ha.
O da adını Tofi koymuş.
Tofik mi?
Tofi.
O ne kız? <laughs>
Öyle koymuş. O biraz şey bir kız, elit bir kız. Adını da değişik koymuş.
Bunun ikisi de aynı ha.
Ben bu adı diyorum. Gel diyor, Tofi seni özledi diyor.
6 aylık bu ikisi de bunun, 6 aylık. Daha bebek ikisi de bunun.
Hayır, yukarı yasak size.
Michael?
Yaylıyorlar buz gibi.
Aynasına bak, o da bir şey kesin. Kemik memik bu da.
Hey kemik vardı orada.
Ben bir duş alayım.
Bu gelen domuzlar buna zarar etmez mi? Akşamları geliyormuş. Yarın akşam amcamla ineceğim.
He, uzaktan çekiyorum.
Ihlamur toplayan mutlu. <laughs> Ayıklayanlar mutlu değil.
Biz de oradan aldık.
Kız ölü.
224. 2 metre. 2 metre.
<clears throat> Anan günler.
Çeşit o.
Kuru soğan.
Hollandalı olduğundan o öyle.
Kuru soğan hiç kullanmaz.
Adı
Sakın.
Yemez yani.
sadece iç yoksa çiğ köfte.
He. Yemeklerin içinde domates yemez. Geldi mi ona göre.
<laughs> Sal. Tipini yerim. Tatlı ha.
Neydi bunların adı?
Biri Michael, biri Kaykıl herhalde.
Dama gitmeyecek mi bu?
Beğenmedin mi? Uzun mu dedi? 122.
Yok şuranın burası bir tanesi boş gibi. Biri boş.
Olursa ben iki sene istiyorum, ikisini veririm.
Sen yemek yedin mi gitmeden? Geç
Al bir şey yok.
Yorulduk. Hem ev temizledik hem de ıhlamuru temizlediğimiz için bu yıl iki kat yorulduk.
Şuna sakın oturma ha, pis.
Daha şeyi de oturtturur.
Bileğini ben getirdim. Çıkma. Ayağın kayar.
Anne, bunun üstü beni taşır mı?
Yok.
Ayağın kayar.
Taşır da çıkma.
Tamam. Şaka yap.
Bir şey yok orada.
Tam çıkmayacağım. Ama buranın manzarası bayağı iyiymiş.
Anne şurası hep tertemiz. Buraya koysan.
Kurur kurur, güneşe gerek yok.
Burada bir kahve storiesi
Fırtınalı yağmur yağsa bir şey olsa belli olmaz hava.
çekilir.
Otura dursun.
Kenarları.
Sana güzel bir video çektim. Hadi yemek hazır. Gerek yok.
Yarın mı? Yarın ben yine getireyim 5-6 torba.
5 tane getir.
Meyilli. Düşmüşler size.
Babaannesine telefon ediyor. Babaanne gel.
2 gündür evde yoktum. O yüzden kedilerim beni görünce ne tepki verecek merak ediyorum. Kim gelmiş? Anne gelmiş. Neşe. Neşe. Taki. Taki. Mamalarınızı bitirdiniz mi? Su da bitmiş. Annem. Annem. Yavrum. Gel. Gel Neşe. Küstün mü bana? Taki. Siz bana küstünüz mü? Neyse ben size hemen su, mama vereyim. Benim güzelliğim. Bugün kim gelecek?
Hani Neşe? Bak çıktı yatağından.
Geliyor mu?
Tabi. Bak.
O geliyor. Yorgun savaşçı geliyor. Yine de babası da geliyor. Taki yok ya piyasalarda bir saattir.
Şöyle diyor tutacaksın kedileri diyor bak.
Ay niye? Niye öyle tutacağım?
Hiç seslenmezler böyle tutunca diyor. Bak.
Şu an ruhunu teslim ettiğine yemin ederim ama kanıtlayamam. Bu duruş ne?
Bak.
Takiye de yapar mısın?
Sonra diyor böyle tutunca diyor ayaklar hiç durmaz diyor. Bak. Ya biz de bir şeyler biliyoruz abi. Biz de derin.
Sen kedi kitabı mı okuyorsun?
Evet.
Peki Takiye yapsak aynı şey Taki nerede?
Taki burada. Burada.
Lütfen, ben bir saat aradım onu biliyor musun? Lütfen. Anam! Ana kurban! Ana kurban! Ana kurban! Ana kurban! Bu nasıl bir duruş ya?
Bak bırakıyorum şimdi. Bak şöyle alıyorum. Bak durmuyor, görüyor musun? Bak. Durdu. Durdu, sen beni mi özledin oğlum?
Özlemiş olabilir.
Sen beni mi özledin? Neredesiniz siz? Ne yapıyorsunuz? He?
İşte kuduruklar, şakalıcıklar.
Neşe. Taki baba. Bana bakacaksın oğlum, bana. Bak nasıl duruyor görüyor musun?
Hı hı.
Koca karı gibi duruyor aynı.
Bu büyük işte, büyük. Benim gözüme çok büyük geldi gözüme.
Koca karı gibi duruyor aynı. Sen ne yapıyorsun Neşe? Lan dur lan, düşme lan. Omzuma çık.
Tam bir babacılar ya şerefsizler. Bana hiç bu kadar yapmadılar.
Bak. Bak kendi geldi boynuma.
Hı hı.
Sen ne yapıyorsun sen? Dur lan, tüylerim diken diken oldu.
<laughs> Takıyı bıraksan koşar gider.
Ne oldu? Ne oldu?
Sıkıldı.
Ne oldu?
Tıkıldı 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 babası. Babası tıkıldı. Bir süre sonra sıkıntı geliyor.
Şöyle.
Anam boynu bükük oldu kız. Kız boynu bükük oldu kız.
Anneler böyle tutuyormuş ya onları.
O yüzden mi?
O yüzden seslenmiyorlar diyor. Böyle tutunca.
Anam. Ben hayatta tutamam. Masaj mı yapıyorsun babası?
Evet. Evet. Evet.
Hadi tut şimdi hareketini yap.
<laughs>
<laughs> Bacaksız. Hak etmedin ama eyvallah.
Anası tutuyor zannedermiş hayatım öyle.
Biraz daha tutsan öyle.
Bak.
Ele bak. Elini yerim senin.
Bak şöyle oturdu bak. Bak. Hemen yatıyorsun. Bir yatıyorsun şimdi. Kafa nerede? Kafa kafa. Kafa nerede?